Şimdi yazacağız. Tamam.
Sen yaz.
Tamam. Yapma Kerem.
iPhone'dan fotoğraf hemen aç. Cadılar Bayramı. Bu arada çok linç yiyeceksin ama neyse.
Bence de.
Hayır, Kurban Bayramımız mübarek olsun ya.
Ne ya Allah Allah.
Bayramınız kutlu olsun.
Ya yapma Kerem, hissediyorum onu ya. Yapma.
Cadılar Bayramı kutlu olsun. Bayramın neyse boşver.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun yazdım zaten. Yukarı bakarsın ama.
Videoyu başlattınız mı?
Et otuz dört varlık kırk beş yazma.
Başladı başladık başladı.
Et otuz dört varlık kırk beş yazma.
Keseceksin değil mi?
Hayır. Buraları kesmeyeceğim.
Ses çıkıyor ama.
Kerem. Sesi kapatacağım orayı, merak etme, kapatacağım.
Çık deyince çıkacağım, tamam mı?
E, ya şu an seninle işimiz yok. Gel.
Evet.
Gel gel. Montajda birkaç yere yazarım, sıkıntı değil. E biz bayram kutlamaya nereye gideceğiz? Ha?
Sen oradan git, sen oradan git. Ben şuraya ev alıyorum hemen. Sen dümdüz git, arkana bakma.
Tamam. Çok yanlış yerlere.
Aga benim e, e, hashtag on bir evine git. Hashtag on bir eve gel. Hashtag on bir evine gel. Kerem hashtag on bir evine gel.
Lan ben canavarım canavar.
Evet.
İşte, işte on birde çıkacaksın zaten.
Evet sen hashtag on birde çıkacaksın. Hashtag on bire gel.
Geliyorum bekle.
Dur. Evden. Dur. Ben buraları keserim. Tamam mı? Ben şu...
Agah neredesin?
Ben senin, senin, senin yaptığın eve gireceğim.
Hayır hayır. Agah gel baştan gidelim gel. Agah gelsene.
Benim, benim evime.
Evet. Az baştan çekek gel baştan.
Bence de olmadı. Ya da o yazıyı boş ver. O yazıyı boş ver. Tamam. O...
Ben geliyorum.
Yok yok. Ha.
Sen hashtag on birde saklan.
Aynen. Ya da ya da o, o yazıyı boş ver. O, oraları keserim. Boş ver. Oraları boş ver.
Sen şöyle e, şey yaz. Bak şunu yaz. Mesela bak mesela dur.
Ne yazayım?
Az yazıyorum bekle.
iPhone on dört Pro Max'le çekmeyen ne bileyim ya. Arka plan. Hadi bak. Çok güzel gözükmüyor muyuz ya?
Benim gözüm parlıyor bakın. Lens çünkü. Neyse. Aha kendimizi gördüm. Çok tipsiz. <laughs>
Bakın on milyon oldum.
on milyon plaketi değil o. bir milyon.
Altın plaket bir milyon mu?
Evet. on milyon mu Allah aşkına?
bir milyon on milyon da demir olan değil mi?
on milyon elmas olan demir değil.
Demir hangisi lan?
Demir yüz bin.
Allah'ım yarabbim hiç YouTube'la alakası yok ya.
İnşallah biz de yüz bin oluruz.
Harbi. Hiç YouTube'la alakası yok, bir de bize söylüyor. Bir de abone kazanınca bu plaket ne der bir de.
<laughs> Harbi. Hadi çekek baştan çekiyoruz hadi.
Boş ver direkt. Boş ver direkt şey poştu poşta alalım.
Bak şu an başladık mı? Şu an başladık.
Tamam şu an başladı.
Şu an başladık.
Eline poşta aşağı doğru. Bize kapıyı açacaksın tamam mı?
Tamam.
Kapıyı bir anda aç.
Evet.
Zil, zili çalın.
Zil çalacağız zaten. Sonra birisi bakmayınca sonra birisi bakmayınca biz eve gireceğiz. Sonra sen bizi kovalayacaksın tamam mı? Ama evin ışıklarını da kapatak. Evin ışıklarını da kapatak. Yusuf evin ışıklarını da kapat tamamen.
Dur o zaman baştan başlayalım.
Evin ışıklarını tamamen kapat. Da kapatamıyorum.
Kapattım.
Ha tamam tamam.
Hadi ver.
Perdeleri boş ver.
Az dur az dur ben ne yapacağım buldum.
Ay yukarıdaki katı da kapat. Yukarıdaki kapı, kapıyı. Yukarıdakini de kapatsana.
Ne bir şey diyeceğim. Sen perdeleri kapatıyorsun Kerem. Ya da he ben kapattım.
Işık. Şu yukarıdaki ışıkları da kapatsana. Ben kapatamıyorum. İz, izin.
Ben mi kapatayım?
Hayır. Ee, aynen Kerem sen kapat buradakileri.
Ben kapatamıyorum bu arada.
Evet kapatılmıyor. Ben kapatmaya çalıştım ışıkları, bütün ışıkları.
He ben kapatabiliyorum.
Senin evin çünkü.
Oy çok gizli oldu la.
Çok güzel oldu değil mi?
Ee, şuraya, şuranın ışığı nerede? Ha.
Gel.
Kerem yanımdadır.
Bunları falan da kapat.
Fark etmeden Yusuf benim yanımdan geçmiş, görmedim bile. E, hepsininkini kadar kapat. Korkunç ev.
Şu kapıyı kapatırsınız. Ben iniyorum.
Tamam gel. En baştan başlıyoruz yine.
Sen koş shift'e basma sen, tamam mı?
Tamam tamam. Shift'e bas.
Ben çünkü videonun
Abone olmayı unutmayın.
abone olun. Unutmayın değil. Abone olacaksınız. Ne soruyorsunuz?
Abone olmayanı bu plaket.
Neresinde?
O ne ala?
Götür.
Git sen kendininkini yap.
Bu ne rom, rommate ne?
Gel gel başlıyoruz.
Sana rommate gönderdim, o ne?
Romatene? Bana, bana bir şey gelmedi.
Rommate. Ben rommate diye bir şey gönderdim sana bak. Tekrar göndereyim mi rommate'yi?
Gönder görmedim.
Gönderdim.
Gelmedi ki.
Bak Romete ne?
Ne bileyim ben.
Gelmedi ki bana.
Bilmiyorum o zaman. Hadi neyse başla, boş ver.
Bence de. üç, iki, bir. Eline poşetleri al. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bak bilerek koşmuyorum.
Koşma zaten. Çok heyecanlıyım falan falan yazarsın.
Aynen. Cadılar Bayramı.
Skeç yazar. <laughs> Dur zile bas. Dur, dur. Kimse yok mu yazıyorum bekle. Bas sen.
Basmaya devam ediyorum.
Artık değilim lan.
İçeri girelim.
Bence de. Yavaş yavaş girelim. Korkar, korka korka. Sen neredesin Kerem?
Üst kattayım, çıkayım mı?
Yok çıkma.
Yok çıkma çıkma.
Sen saklan, bir anda çık. Saklan.
Aynen saklan sen. Biz
Boynu küçült, bir anda çık.
Yok yok büyük.
biz korkuyoruz şu an. Dur ben aşağıda kaldım.
Çık deyince çıkacağım.
üç, iki, bir. Allah!
Neredesin? Korktum harbiden ama şu an. Bas bas. Ka- kapıyı kilitleyeceğim. Dur çıkamayalım.
Kapı kapı. Tamam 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 kilitle.
Geri gel sen.
Dur kilitle.
Dur boyumu küçülteyim.
Kilitledim mi?
Dur.
Hı hı.
Boyumu küçülteyim, görünmez olacağım.
Dur baştan çekelim ya.
Ben mont ben montajda yazarım. Ben montajda yazarım sıkıntı.
Hayır montajda yazma, dur baştan çekelim.
Oh ya.
Yok yok.
Bu son baştan bak.
Bence de.
Kerem sen saklan.
Son baştan. Yeter artık sıktı.
Kerem saklan, biz çık dediğimizde çık.
Gel kaykay kay, kaykay al bence.
Biraz uzağa mı koysaydım evi ya?
Ya bence evden çıkalım.
Hayır evden çıkmayalım.
Bence.
Ama çok kötü olur.
Hayır.
Ha ondan sonra biz e, be, balkonun kapısını açacağız, oradan kaçacağız.
Evet. Hatta oradan havuzu bile atlayabiliriz bir şey olmasın diye.
Ben de geleyim mi? Arkandan.
Hayır. Siz, siz...
Yusuf şey yapak şey yapma şey yapak. Biz birimize bir şey olmasın diye havuza atlayabilirsek havuza atma, atlamaya çalışalım.
Ondan sonra sen havuza atlayamıyorsun ha.
Nasıl ya? Ben shift.
Ee, Kerem'e diyorum, Kerem'e.
Ben havuzu sevmiyorum ama aşağı atlayınca da bir şey olmuyor değil mi?
Hayır ölüyorsun o zaman.
Niye oğlum?
Öyle.
Hayret ya.
Oğlum ben canavar değilim ya.
Canavarsın.
Canavarım işte, canavar. Canavar ölür mü oğlum?
Ya bizim bize göre öyle.
Aynen.
Atlama sen havuza.
Aynen. Aa.
Ne yapacağım, nasıl çıkacağım?
Ben ben atlarım.
Sen o evin şeyisin. Sen o evin şeysin.
Evet. Ben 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 shift'e basarak havuza atlayabilirim.
O evin dışına çıkamıyorsun sen.
Shift'e basarak. üç, iki, bir.
Bas gaza işte sana. Biraz yavaş gidelim, dur yavaş.
Hmm. Evet. Ama tiplerimiz de çok güzel oldu ha.
Harbi. Benim gözlük.
Senin bu gözlük hiç belli olmuyor.
Ama çok iyi ama yandan bakınca ben yapıyorum.
Aynen. Şuradaki hale bak, çok güzel.
Dur.
Dur.
Zile basıyorum.
Sen, ben zile basıyorum. Ben zile basıyorum, sen yaz.
Geliyor. Sen basmaya devam et. Şimdi yavaştan içeri gidelim.
Sonra ya yavaştan aynen. Yavaş yavaş. Bak benim gibi.
Işıkları yakalım şimdi, ışıkları.
He, ışıkları yapmaya çalış. Sen ışıkları yapmaya çalış. Ama o zaman da korkunçluğu kalmaz.
Işıkları yakıp kapat, yak kapat, yak kapat, yak.
Bence de. Ben yukarı çıkarken hiç, hiç kapı aç. Öyle bir şeyler.
Ee, buranın ışığını açamıyorum. Ben de anlamadım.
Üç. İki, Yusuf sen de gel. Yusuf gel dur.
Balkon burada yalnız.
Üç, iki, bir. Çık çık çık. Senin geldiğin yerden git.
Allah! Kaç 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 kaç.
Senin geldiğin yerden atacağız zaten. Aç, açılmıyor, açılmıyor.
Kapıya gir, kapıdan kaçmaya çalışacağız. Aa, açamam.
Açılmıyor. Açılmıyor. Açılmıyor balkon.
Allah! Kaç kaç kaç, evden çık, evden kaç. Evden kaç. Zıpla kaç. Zıpla kaç.
Ah, ah. Kaçtım kaçtım.
Hayır ya, ne yapıyorsun sen? Evin dışından kaçacaktın şuradan.
Ben havuza mı atlayacaktım?
Hayır sen bak benim gibi bak şuraya gelecektin. Şuradan şöyle basacaktın, atlayacaktın. Kerem sen sadece A G kovala, beni kovalama.
Aynen.
Tamam, sen kaçıyormuşsun.
Aha.
Sen sen çok uzaklara gidemiyorsun.
Sen bu evden dışarı çıkamıyorsun. Ke- Kerem hala geliyor. Sen Kerem gir.
Bagaj açılıyor, bagaj açılıyor. Gel gel gel. Kaçmaya devam.
Ya Agah gel. Baştan çekiyoruz, bozdun.
Lan bu sefer ben çıkamam.
Ama ben evden çıkmayınca da hiçbir şey olmuyor ki.
O.
Evet. Hayır sen ondan sonra sen evden bize bakacaksın. Ondan sonra bölüm bitecek.
Aynen. Part bir bu zaten zaten part bir part biri bilerek korkunç yapıyoruz. Part iki part ikiden sonra ya da part
Kerem sen zor sorgulama, senin videon değil.
Tamam.
şey part iki part, part ikiden sonra normal şey normal hayat hayat yapıyormuşuz gibi.
Sen sana ne deniyorsa onu yap, boş ver.
Gençlerin hayatıymış gibi yapıyoruz.
Agah. Agah.
Heh.
La Agah gelsene, var ya sinirleniyorum beni.
Agah. Agah.
Heh, heh.
Siz yukarı çıkacaksınız sonra aşağı ineceksiniz, ben çünkü televizyonun arkasındayım.
Hayır şey yapacağız. Ben ben şey Yusuf sen şey o sen şey açsana balkonu.
Balkonu aç. Ben balkon
Balkonu balkonu açamam ya.
Bu arada bu evde havuz yok.
balkondan atlayacağım. Var var var.
Havuz yok. Nerede?
Hayır bak hayır, balkondan atlamayacağız Agah.
Ha yok.
Balkondan atlamayacağız. Benim gösterdiğim yerde. Beni takip et sen.
Tamam.
Bak hatta şu an göstereyim bak.
Chapter ikiyi çekeceğiz mi? Part iki yani.
Çekeceğiz.
Şuradan şöyle kaçacağız Agah.
Oradan mı? Tamam.
Aha. Tamam gel.
E ben zıplayamıyorum bazen. O zaman
Hadi gel Agah.
Oğlum şamın, şöminenin üstüne bastın.
Agah gel da. Zıplayamıyorsan tekrar dene. E. Hadi Agah gel da.
yukarı mı?
Eve.
Ha. Yarım saattir bir şey anlatıyorum, ondan dolayı şey yapıyorum ben. Benim adam yoruldu ya. Kaykay benden nasıl hızlı bu arada?
Adı üstünde kaykay.
Kayıyor.
Üç, iki, bir.
Elini al.
Oyna. Hadi.
Oha, kapı kendi kendine açıldı, gördün mü? Tam buradan bir şey olacağı belli. Değil mi?
Galiba.
İkiz kardeşlerin hayatı ya da arkadaşların hayatı.
Ben saçsızım ama çok iyiyim.
Aynen.
Dur sen basmaya devam et.
Yusuf.
Ha.
Sen balkonu açacaksın, ben balkona çıkacağım. Balkondan size bakacağım. Sonra part iki bit. Part bir.
Hayır hayır sen e, balkondan e, sen balkon ben hayır biz balkondan kaçmayacağız biz.
Yok, ben balkondan size bakacağım.
Ha tamam o tamam. Kimse yok mu? Gir içeri.
Televizyonun arkasındayım.
Açmaya çalışıyorum ben.
Işık yanıp sönüyor.
Çıkıyorum.
Çıkma çıkma. Biz gelene kadar çıkma.
Televizyonun arkasındayım çünkü.
Hiç gözükmüyor.
Devam et, devam et, devam et. Ha. Aa ben de açıp kapatabiliyorum.
Kapıyı kapat. Hadi çık yukarı gel. Yukarı gel.
Geliyor.
E, odaları tek tek gez, biz aşağı indiğimizde geleceksin.
Geldim. Hı.
Kerem sen. Hayır sen Kerem e, balkondan bakma bize, tamam mı?
Nereden bakayım?
E, sen e, şeyin üzerine çık.
Kapının önüne.
E, hani e, şu çitlerin üzerine çık, orada dur. Ha, hatta çitle, e, çitlerin birazcık önünden bize bak ama gelemiyor.
E, şimdi aşağı iniyoruz.
Şimdi şöyle. Üç, iki, bir, çık.
On.
Aa! Kaç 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 kaç. Kaç. Oradan çıkamıyorsun. Çıkamıyorsun oradan.
Ha pardon, dur. Keserim orayı.
Agah ya.
Dur keserim onu.
Hayır kesmeyeceğiz. Baştan başlayacağız. Ben bunu tek yapacağım. Agah baştan başlayacağız.
O, o zaman biz girdiğimizde sen kapıyı kilitle çünkü ben ikili bir alışkanlık olmuş kapıdan kaçıyorum.
Yapmayacaktım. Tamam.
Kapıyı kilitle bizi girdiğimizde. Çünkü ben unutup şey tekrar tekrar açacağım.
Her yaptığında da ben sinir oluyorum.
Hem sen gına oluyorsun hem ben gına oluyorum şu an.
Bu arada e, hani ha, ki, hangimiz daha özenli yapıyordu?
Ne?
Hangimiz daha özenli yapıyordu bunu?
Sen, sen yapıyor musun?
Ee, üç, iki, bir, başlat.
Ama en azından ben editle uğraşıyorum.
Ben çok özenli yapıyorum. Gramına gramına. Sen shift'e bas, shift'e.
Saat on bir.
Şaka şaka basma. Basma. Sen bas şey. Ben yazıyorum.
Kaç kere kimse yok mu yazıyor çocuk. Son kez. Şimdi giriyorsun. Kapıyı kilitle.
Tamam.
Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle.
Televizyonun arkasındasın değil mi?
Hı?
Kapı, kapı, kapıyı kilitlemeyi unutma.
Aga bana bakmaya çalış.
Sen dokunma aga. Bak. Sen şöyle yaparsın. Işık açılmıyor falan yazarsın. Üst kata gel.
Geliyorum.
Gez. Sen gez, tamam mı? Her yeri gezmeden şey yapma. Benim yanıma gelsene, beraber gezelim.
Geldim. Aşağı ineceğiz.
Ee, Kerem çık.
Hiçbir şey göremediğimizden dolayı üç, iki,
İki, bir. Kerem çık. Ee, kapıdan kaçmaya çalış ama kaçamam. Aa, açılmıyor.
Açıl açıl açılmıyor. Açılmıyor.
Aa, atla, atla kaç.
Korkudan nasıl zıpladıysam tekte zıpladım. Kaç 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 kaç.
Aa, gelme oradan sen. Gelme.
Mate mate mate. Tamam burada durak.
Ben size nasıl bakacağım?
Az dur, Agah dur. Az dur, sen kal orada, sen kal orada. Agah dur. Bitirelim, ne oldu orada yazacağım şimdi, dur.
Ben size buradan bakıyorum.
Burada bitir.
Şimdi siz bana bakıyormuşsunuz. Beni görüyor musunuz?
Galiba hayal gördük yaz. Galiba hayal gördük yaz.
Sonra beni görüyor musunuz?
Evet.
Hayır.
Evet evet öyle oldu.
Gördük. Gördük ne?
<laughs> Boş ver.
Olsun. Boş ver.
Eve giderken eve giderken.
Bitir şu an. Şu an bitir. Şu an bitir.
Hayır, beni görmediniz mi?
Çıktım.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows. They